Evcil hayvanlar için barf diyeti nedir? Barf diyetinin açılımı Türkçe'de biyolojik olarak uygun çiğ gıdadır. Bu beslenme türü evcil hayvanlar için kuru mama ve yaş mama ile birlikte temel beslenme yöntemlerinden bir tanesidir. Bu beslenme diyetini dünyada en çok duyuran kişilerin başında Doktor Ian Billinghurst isimli Avustralyalı veteriner hekim gelir. iki bin yirmi üç yılında Pets International'ın yapmış olduğu bir ankette evcil hayvanlar için Kanada'da yüzde yirmi dokuz, Fransa'da yüzde yirmi beş, A B D'de yüzde yirmi oranında barf diyeti uygulandığını bulmuştur. Bu diyetteki temel motivasyon hiçbir katkı maddesi, hiçbir koruyucu olmadan, taze etlerin tüm vitamin, yağ ve amino asitlerini bozmadan en doğal haliyle evcil hayvanlara vermekten gelir. Yani onları ataları gibi besleme sistemi mevcuttur. Ancak bu besleme biçimi diğer beslenme yöntemlerine göre en zoru ve en çok bilgi gerektirenidir. Sebebi etlerde olabilecek bakteri ve parazitlerdir. Bu sebeple taze etlerin seçilmesi, parazit ihtimaline karşı bu etlerin minimum eksi yirmi derecede en az bir hafta bekletilmesi gibi yöntemler uygulanır. İç parazit ilaçları ve düzenli veteriner kontrolleri bu diyet türünde şart olan faktörlerdendir. Bu sebeple bu diyeti uygulamak için uzman veteriner hekimlerden ve hayvan diyetisyenliği konusunda uzman kişilerden destek almak gereklidir. Arka planda gördüğünüz barf diyetiyle beslenen British ırkı kedi bizim kedimizdir. Tükettiği şey dış kabukları ve iç organları temizlenmiş karidesle iç organları temizlenmiş sardalyadır. Bu iki besin taze alınıp eksi yirmi dört derece buzlukta yaklaşık olarak on gün bekletildikten sonra buzun çözüldüğü gün verilmiştir. Biz bu tarz yöntemlerle üç senedir barf diyeti uygulamaktayız ve bu süreçte kedimizin dışkı kalitesinde artış, enerjisinde ve gücünde de belirgin bir artış gözlemledik. Aynı zamanda düzenli uyguladığımız iç parazit ilaçlarında üç sene boyunca herhangi bir parazite de rastlamadık. Ancak bu durum her evcil hayvanda aynı olmayacağı için yaptığımız uyarıları dikkate almanızı ve önce veteriner hekiminize danışmanızı önemli rica ederiz. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.